Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İnşallah sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Evet arkadaşlar, genel olarak açılım yapacağım. Sizler isteklerinizde, dileklerinizde bulunun. Bakalım fincan neler söyleyecek, hep beraber dinleyelim. Nacizane ricam, emeklerimin karşılığı olarak videomu beğenip YouTube kanalıma abone olup ufak da olsa yorum yapmanız. Evet, hadi o zaman başlayalım fincanımızın dışından. Geçmişe perde çekmeye çalışıyorsun ama sürekli dışarıdan etkenler seni e, geçmişi düşünmeye itiyor. Kısmetlerim var. Senin için hani zor olabilir, asla kapına gelmeyecek, olmayacak gibi düşünceler sarabilir ama uzakta, yani daha vakti var bunların gerçekleşmesi için. Lakin kısmetli, nasipli süreç elbette gelecek. Kendini bu aralar bunalmış, daralmış, çevreden e, böyle sıkılmış hissetmen gayet normal. Sürekli sıkıntılar, ailevi problemler, etrafında, çevrende insanlar sıkıntıya, işte bunalmana boy veriyor, öyle diyeyim. Geçelim fincanımın içine. İlerleyen günlerde çok uzak değil, yakın bir zamanda gözyaşı dökebilirsin. Çünkü bunalımını bir şekilde atman gerekiyor. Çok fazla darlanmışsın. Fincanın içi o kadar bunalımlı, o kadar ruhen sıkılmışsın ki yalnız hissedebilirsin bu aralar. Korkularım var, bunlar gün yüzüne çıkabilir. Sana bu aralar iyi de kötü de hiçbir şey söylenmemeli. Eleştiriye açık değilsin. Yeteri kadar yorgun ve bitkinsin. İkili ilişkiler dallanıp budaklanmış. Özgür olmayı seviyorsun. Sürekli kısıtlanmak, bir şeylere hot hut hut yapma etme değil. Kendini yoran, seni bitiren değil de daha iyi ilişkiler aslında tam senlik, bunun farkındasın. Merak etme, böyle sıkıntılı bir sürece başlamış olabilirsin ama bu şekilde ilerlemeyecek. Kafa kafaya verip konuştuğum bir süreç var ikili ilişkilerde, gönül ilişkilerinde. Evet, güzel vakit geçireceksin. Sen zaten sevecen, cömert bir yapıdasın. Ee, ve şöyle diyeyim sana, dört beş belki daha fazla kalabalık bir ortam söz konusu. Ee, o insanların yanına oturup kafanı dağıtabilirsin, muhabbet edebilirsin. Öyle diyeyim sana. Arkadaş, sevdiğin birisi, kan bağın olan ama bir sevgi söz konusu. Sana bir faydası olacak. Bu konuşma seni rahatlatacak. Öyle diyeyim. İlerleyen günlerde hayatında değişiklikler yapmak istiyorsun. Yani böyle hadi oldu, olacak, şunu da bir şey başlayacaksın ama bir türlü başlayamıyorsun. Bu başlangıçla ilgili videonun sonunda ufak bir konuşma gerçekleştireceğim. Ama bu başlangıç için bir adım atman gerekiyor. Sürekli bildiğin bir kısır döngüye girmişsin. Aynı şeylerin içindesin sürekli. Bir döngü o seni çok fazla bunaltmış zaten, her şey yeteri kadar e, zor. Bir de böyle e, bu döngünün içinden çıkamamak seni çileden çıkarıyor.
Evet, çevren için arkadaşlık olabilir, tanıdıkların olabilir, çevren. Ee, yeni bir yol izleyeceksin. Herkesi yerli yerine koyacaksın. Burası burada, burası burada. Heh, bu kişi de tam yerinde diyeceksin. Maddiyat olarak umduğunu bulmak istiyorsun. Yeteri kadar e, sıkıntılar var. Parasal konularda nereye geliyor, nereye gidiyor, nasıl oluyor bir türlü anlayamıyorsun. Ailevi konular gün yüzüne çıkabilir ilerleyen günlerde. E, tartışmalara sebep olabilir. Dikkat et. Duygularını daha iyi, daha rahat ifade etmek istiyorsan sakin kalmalısın. Duygusal bir yapıya bürüneceksin. Bunu çözmen gerekiyor, öyle diyeyim sana. Bu arada bir şeyleri alıp satma isteğin olabilir. Ee, bunun için aksaklıklar yaşayabilirsin. Örnek veriyorum, aklında kendin için ufacık bir şey almaya kalkarsın. Bir sıkıntı çıkar, bir olay çıkar. Yani birazcık dediğim gibi kendini geriye çekersen bunu halledebilecek yapıdasın. Evet. O kadar karışık ki yani böyle nadir çıkar karışık fincanlar. Gerçekten aklın, kafan, hayatın bir, bir dikiş, bir düzen tutturmak istiyorsun. O yüzden bu da seni yoruyor. Eskiden geride bitti dediğim bir kişiden sana haber var. Evet, bir telefon görüşme, bir aracı hiç fark etmez. Tabii ki bunu değerlendirmek sana kalmış. Hani ister e, görüşürsün, konuşursun, istersen umursamazsın. İkili ilişkilerde zaten e, bir şekilde birileriyle konuşman, akıl alman lazım. Tek başına karar verirsen yani bu biraz seni bunaltabilir, yorabilir. Adımlarını sürekli teyit etmek zorundasın. Çünkü bir kere o geçmişten gelen birileriyle sıkıntılar yaşamışsın ya. Heh, tekrardan o sıkıntılara girmek istemiyorsun. Ama içinde kalanları kusacaksın karşındaki insana. Sana yapılan edilen iyilik kötülük hiç fark etmez. Gizliden gizliden seni izleyenler var. Aman düşmanlarına dikkat, etrafının ya gereksiz lüzumsuz göreceğin yani. Hangi kelimeyi söyleyeyim bilmiyorum ki. Yani bu insanlara dikkat etmende fayda var. Evet, gelelim senin için tabağıma. Bakalım tabağımda neler var. Kimse kimsenin yaşadığını bilemez. Senin zorlukların o kadar çok bunaltmış ki seni. Evet, olgunlaştırmış. Evet, e, artık bazı şeyler için mantıklı düşünebiliyorsun. Ama keşke yaşamadım dediğin çok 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 fazla şey var. Üç kişi sana karşı düşüncesini savunmak isteyecek. Sen ise direteceksin. Hayır, bu mantıklı olan bu diye diretmeye devam edeceksin. Aslında haklısın ama haklılığın yüzünden e, sıkıntıya uğrayabilirsin. Aman dikkatli ol.
Evet, belli belirsiz rakamlar var ama ben de net göremediğim için yorumlamak istemiyorum. Öyle diyeyim. İsteyin, dileyin. Bir insan tarafından geciktirilebilir. Yani engel olmak istenebilir. Lakin o geciktirse de onun olmasına engel olamayacak bir şeyler artık yoluna girecek. Karşındaki biraz önce tabakta dedim ya geçmişten, bak onun arkası o kadar karanlık ki. Sen tam tabii düşüncelerin var, senin sevdiklerin, önceliklerin ayrı ama o insanın arkası kapkaranlık. Hani ne yaptıysa, ne eline attıysa elinde kalmış, sana da verimli olamamış. Bir insan kendine verimli olamazsa sana nasıl verimli olsun? Buna sevgi, saygı, her şeyi koyabilirsin. Arkanı dönüp gideceksin bazı şeylere. Çünkü yeteri kadar kalmışsın, yeteri kadar tolerans göstermişsin. Ee, inat etmek seni daha da sıkıntıya sokabilir. Dikkatli olmanda fayda var, öyle diyeyim sana. Evet, tekrardan son olarak ise bir dostunun nankörlüğünü görebilirsin. Bir e, tabiri caizse şöyle söyleyeyim, e, özür dileyerek söylüyorum, yorumlara karakter kişilik karıştırmayalım. E, köpek var, e, yani bildiğin böyle o dostun, köpeği dost olarak yorumluyorum. O dostun e, senin artık ne derler, yediğin kaba pislemek derler, yediği kaba doğru yönelmiş. Onun gerçek yüzünü, nankörlüğünü görebilirsin. Aman dikkat. E, çünkü içten içe senin hayatını ne şekilde kötü olursa olsun hayatın kıskanıp hani e, böyle ama ben niye olamadım diyor, gülüyor ama güldüğü gibi değil. Aman dikkat et. Evet arkadaşlar, genel kahve falım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sevgili dostum, sevgili alem, beni buraya kadar dinlediysen sana söyleyeceğim bir şey var. Bir başlangıç için, fincanda geçtiği için hemen aklıma geldi, söylüyorum. Uzun yollara minik adımlarla çıkılır arkadaşlar. Aklında her ne varsa yapamam, edemem, olmaz. Elbette olmaz. Hayat yeteri kadar zaten insanı bunaltıyor. Seni de beni de etrafındakileri de, kimsenin hayatı güllük gülistanlık değil. En mükemmel gördüğün insanın bile kusurları var. Sen bunlarla iyi olacaksın. Bir başlangıç yapmak istiyorsan kendini kusurunla kabul edeceksin. Bunda eksik misin? Eksiksin, tamamlayabilirsin. Dört dörtlük değil, dört ikilik ol, dört birlik ol ama en iyisi ol. Hani demek istediğim şu ki sen bir başlangıç yapacaksan kafanda değil artık bunun için bir adım at. Ne diyeyim? Kitap okuyacaksan ilk önce kitabı eline al. Bu da bir başlangıç. Ya da bir yola çıkacaksan çantanı hazırla, paranı biriktir. Bir şey alacaksan düzenini kur. Eğer bir şeyler istiyorsan kalkıp adım atman gerekiyor. Bunu sana söyleyeyim. Keşke e, oturduğumuz yerden bir şeylere ulaşabilsek. Lakin e, Biliyorsunuz ki hedefe ulaşmak için azim ve e, sürekli çalışmak gerekiyor. Kendine çok çok iyi bak dostum. İyi ki varsın, iyi ki benimlesin. Benim ailem olduğunuz için her gün ayrı ayrı teşekkür ediyorum sizlere. Yorumlarınızı görüyorum. Beni e, mazur gördüğünüz için ayrıca teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz özel sebeplerimden dolayı bütün bakımlarıma haydi haydi deyip bakamıyorum. Ama elimden geldiğince e, sizinle beraber vakit geçirmeye çalışıyorum. Emeklerimin karşılığını sizin beğeninizle, yorumunuzla, güzel eleştirilerinizle, hiç fark etmez kötü güzel eleştirinizle alıyorum. İyi ki benimlesiniz, iyi ki benim ailemsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın.